Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün test sunucusuna yeni bir kahraman geldi. Benedetta suikastçı ve hücum ani hasar rolünde yer alıyor. Gölge muhafızı. Bu kahraman için Granger'ın kardeşi diyorlar ama tam bilmiyorum. Öğrenince sizlere de söylerim, yorumlara yazarım. Kahramanımız suikastçı gerçekten bir iki baktım. Kahraman bayağı bir sıkıntılı duruyor. Yani suikastçı rolünde olmasına rağmen bayağı bir sıkıntılı.
To Mobile Legends!
Hemen şuradan Raptor Palace alayım. Arkadaşlar şöyle değişik bir pasifi var. Bakın pasifi beklettiğiniz zaman çat diye vuruyor. İster normal vurursunuz böyle ama pasifi beklettiğiniz zaman böyle çatırt diye vuruyor. Yani burada red'i alırken ani hasarı çok güçlü olacağı için çok hızlı bir şekilde solo bir şekilde daha hızlı alabilirsiniz red'i.
To the ones who live on the edge, every day.
Kahramanımız sıkıntılı gibi duruyor.
Every new day is worth celebrating in this land.
Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın bekletiyorum. Vurdum 480. Normali 100 küsür vuruyor. Ekstradan ilk yeteneğinin bekleme süresi de çok ilginç.
Kings of the Moniyan Empire know nothing of honesty.
Bakın şöyle. İntikamım yok. Şu an bekletiyorum. Vurdum. Yani basılı tutarak skill'e ekstradan vuruş sağlayabiliyorsunuz.
Every new day is worth celebrating in this cursed land.
İntikamım olsaydı bunu çok çok daha rahat alırmışım. Niye intikamla girmedim acaba? Yani bakın böyle bekletiyorum. Bir tane vuruyorum. 500 küsür vurdu. Ekstradan şu da 500 küsür vuruyor.
Am I a demon hunter or a justiciar?
Daha oyunun başında 1000 hasarımızı patlattık diyebilirim. Evet, gelelim şuradaki arkadaşlarımıza.
An enemy has been slain.
Evet, böyle kaçması biraz sıkıntı oluyor şu ilk yeteneğinden dolayı.
To the ones who live on the edge.
Kaçan bir kahraman varsa o bayağı bir problemli. O yüzden kombosunu 2-1 yapmamız gerekiyor. Bu olduğu yere vuruyor çünkü.
There's no place for manners.
Hemen ultisine de bakacağım. Şunu bir kestikten sonra. Evet, ulti şeyde pasifini de bu şekilde kullanıyor arkadaşlar. Kahramanımız üçlü vurduğu için de çok sıkıntılı. Yani sağlam bir hero'ya benziyor. Yani şunu bekletmesi, vurması. Hazırlıyorum. Bakın hazırda geziyorum şu an. Sesi duyuyorsunuz değil mi? Bakın. Bıraktım, pat. Yani fight'e girmeden önce bunu basabilirsiniz direkt.
To the ones who live on the edge,
Bastığınız zaman pasifi direkt yapıştırıyor ve efsane bir hasarı var kahramanın daha ilk seviyelerde olmasına rağmen. Şimdi ultisini deneyeceğim.
day is worth celebrating in this cursed land.
Oo, adam felç geçirdi. Hadi canım. Ultiyi kes.
As the darkness gathers, The light of day fades.
Abi ulti ne yaptı öyle? Direkt böyle bildiğim bir yol üzerinde sanki kırbaçlıyormuş gibi orayı bayağı bir sıktı, neymiş? Final Blow. Bir slow veriyor kahramanın 170 derecesinde 60 artı 94 hasar veriyor. After'ında yani ilk vuruşunda bir slow veriyor, ikinci vuruşunda da bir slow'u var. Kahraman bayağı bir sıkıntılı dönemlerden geçiyor. Hemen vuralım abi şu ultimizi.
The ones who live on the edge. Every dawn.
Ulti ne yaptı öyle be? Hemen şurada infazı oynanabilir bu arada bu kahraman ama intikam da yani pençede tercih edilebilir ama ultisini çok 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 beğendim ben.
Manners.
Ani hasarı çok fazla kahramanın. Şunu da vuralım. Şu pasifini de bekletelim abi. Bakın şurada pasifinde kılıç var.
The flowers will bloom again in the barren land.
Pasifini bekleterek vurabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Hemen hızlı bastığınız zaman bir kere aynı şeye denk geliyor.
Kings of the Moniyan Empire know nothing of
Bekletmenize fazla gerek yok. O da şöyle. Mesela buna gireceksiniz. Direkt basabilirsiniz. Ben boşluğa bastım orada. Şimdi şuna da bakalım.
every new day is worth celebrating in this.
Sıçraması da oldukça iyi. Özellikle ilk yeteneği bayağı bir iyi. Şu ani hasar yeteneği bayağı iyi vuruyor.
Kings of the Moniyan Empire know nothing.
Şöyle bakın 1000 de oradan vurdu. Yani şuradan ani hasarı verip buradan ekstra olarak vurabiliyorsunuz. Of, kahraman bayağı bir sıkıntılı geliyor. Bunu anlamış olduk arkadaşlar. Daha bu seviyede bu kadar hasarın olması pek normal değil. Yani minyonlardan da görmüş olduğunuz üzere.
The ones who live on the edge.
Hani kritik çıkılır mı bu hero'ya bakayım. Orijinal build'inde kritik vermişler mi? Onu bir görmek istiyorum. Şunu bir hızlı bir şekilde alalım. Ben şunu vuracağım ya, bakayım. Ne yapıyor orada? Of, bu alan içerisindekileri bayağı bir hasar veriyor. Orijinal build'inde bunu vermişler arkadaşlar. Kritik vermemişler.
Kings of the Moniyan Empire know nothing of honesty.
Zaten pasifi vurduğu için muhtemelen kritik vermemişler. Bekletip vurabiliyorsunuz. 1300 vurdu. 1300, 1100 küsürdü. Buradan vurduğunuz zaman zaten ormanı bir kere tek atmış oluyorsunuz.
Every new day is worth celebrating in this land.
Abi bayağı bir iyi bir kahraman getirmişler. Ekstradan skill'lerini sürekli kullandığımız için buraya şey getirmişler.
Manners?
Buna red değil de bir de blue alalım bakalım. Bekleme süresinde neler olacak çok merak ediyorum. Şöyle şeyimizi açalım.
Every new day is
Evet, iyi bir hasar da buraya vurdu.
land.
Direkt pasifi de olduğu için bir hasar daha vurdu. Hızlı bir şekilde alıyor. Yani orman konusunda bayağı bir sağlam kahraman diyebiliriz.
The ones who live on the edge. Every dawn is a New beginning.
Oo. Yani hadi karşıdakiler bot olduğunu varsaysak arkadaşlar ama yine de hasarda birazcık artış var kahraman açısından.
One day, the flowers will bloom again in the barren land.
Kahraman gerçekten sağlam vuracakmış gibi görünüyor. Yani bir suikastçı olmasına rağmen şu anki metada early'de bu kadar vuran bir suikastçı çok az bulunuyor.
The darkness gathers as the light of day fades.
Hadi diyelim bunlar 4 level. Bunları geç, zaten botlar. Ama yine de şu özellikle pasifini sürekli biriktiriyorsunuz.
Am I a demon hunter or a justiciar?
O sıkıntılı. Yani şurada bir pasif denemesi yapacağım.
Neither.
Pasifini bakın space yani atak tuşuna basarak biriktiriyorum. Bir kere vurdum.
Kings of the Moniyan Empire know nothing of steel.
Bir daha vurdum. Onu boşa vurdum. Bayağı bir sıkıntılı. Pasifi biriktirip vuracaksınız arkadaşlar.
The darkness gathers.
Bakın buradan pasifi biriktiriyorum. Ama öne doğru atıyorum ben şu an. Öne doğru atmayacaksınız. Buraya ben bilgisayarda olduğum için ayarlayamadım onu.
To the ones who live on the edge,
Siz bu şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Direkt ormanı çok rahat bir şekilde kesiyor. Zaten şu skill'i ekstradan bir hasarı da var gördünüz.
know nothing.
Hemen bakın. 726 yapıştırdı. Eğer pasifiniz varsa böyle vurduğunuz zaman ekstradan bir hasar daha vuruyor. Evet, bu ultisini, şu yeteneğini direkt boşa kullanmayayım. Şunu iyi denemek istiyorum.
To the ones who live on the edge,
1100 artı vurdu.
a new beginning.
Kahramana şimdiden ses bile eklemişler. Gerçekten çok iyi.
Our turret is under attack.
Oo. Kahraman çıt kırıldım bir kahraman. Normal suikastçilerde olduğu gibi yani o kadar olacak.
The flowers will bloom again on the barren lands.
Yani pasifiniz varsa pasifle birlikte saldırdığınız zaman çok daha ilk başta hasar verebiliyorsunuz. 1500 hasar verdi gördüğünüz gibi.
Am I a demon hunter or a justiciar?
Kritiği muhtemelen bu yüzden yok.
Ha!
Hemen şu Turtle'a gitmek istiyorum. Turtle'a bakalım ulti ne kadar vuracak. 4K canını aldı neredeyse Turtle'ın.
There's no place for manners in battle.
Evet, pasifi çalışıyor. Şu yandaki kılıç çalışıyor.
Am I a demon hunter or a justiciar?
Ve skill de çok hızlı bir şekilde dönüyor arkadaşlar.
Your team destroyed a turret.
İnanılmaz bir hasara sahip diyebilirim. Yani bol bol kanser olacağız diyebilirim arkadaşlar sizlere. Şimdi şunu yakalamak istiyorum ben. Dur bir dakika. Şöyle bir vurayım. Şuna bir vurayım. Bir dur la, bir dur la.
Oy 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 oy, çok güzel. Gördüğünüz gibi şık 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 maşallah. Bu da burada yazdığı gibi bakın CC diyor.
The darkness gathers as the light of day.
Benedetta Defend a CC Effect diyor. Hemen şuraya tekrardan bir gidelim. Bekleme süreleri çok çok yavaş kahramanın. Gel lan, nereye gidiyorsun? Vuramadım. Gel bakayım buraya aslan parçası. Şimdi şunu keselim. O can çalması da çok iyi. Yalnız bu kahramanın savunmaya ihtiyacı olacak çünkü hafif bir çıt kırıldı bu kahraman.
To the ones who live on the edge, every dawn is a new beginning.
Şimdi bunu şöyle yakalasak. Zınk, kafasına gözüne vurduk. Aslında şu ultiyi biraz denemek istiyorum ama böyle ultiyi de deneyelim. Bayağı bir sıkıntı çıkartacak. Hasarı oldukça yüksek. Ama arkadaşlar savunma konusunda yine hemen hemen her suikastçı gibi diyelim.
Every new day is worth celebrating in this cursed land.
Hemen hemen her suikastçı gibi zayıf. Şurayı keselim.
Manners? There's no place for manners.
Hemen şuradan pasifi biriktirerek bir ormana dalabiliriz. Şöyle tekrardan pasifi biriktiriyorum. Tek attı, 1700 küsür vurdu. Tekrardan pasifi biriktireceğim. Pasifi sürekli çalışıyor çünkü.
Neither.
1400 küsür pasifi var. Bir de şeyi merak ediyorum, bir dakika. Şimdi şu pasifi bir geliştirelim. Pasifi vuralım. Normal olduğu süreyi merak ediyorum.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Kombosu da iyi yapılırmış bunda. Bu arada can çalması da oldukça iyi. Lord'a da bayağı sağlam bir hasarı var çünkü.
Celebrating in this cursed land.
Yani sürekli ikinci yeteneği vurabilirsiniz bu arada fight'teyken. Lord'u kesmeyeceğim oyun bitmesinde, çünkü kahramana bir iki tık daha bakmak istiyorum açıkçası. Yani iki itemim şu an, iki can çalma verilmiş kahramana. Oyunun otomatik build'i bu şekilde.
Manners? There's no place for manners in
Gel bakayım buraya kardeş. Felç yedi. Yani kahramanı kullanmak için biraz daha el becerisi gerekecek.
Am I a demon hunter or a justiciar?
Pasifini bir şekilde kullanmanız lazım. Ekstradan birinci yeteneğiyle ikinci yeteneğini düzgün bir şekilde atmak gerekiyor.
Manners?
Bakın mesela ilk yeteneği vurdum, ardından hemen pasifi vurdu. Görmüş olduğunuz gibi. Yani pasifinizi biriktirirseniz, yani basılı gezerseniz birikiyor.
To the ones who live on the edge, every dawn is a new beginning.
Fakat direkt düz bir hat üzerine gidiyor. Onu söyleyebilirim. İkinci yeteneğinin CC'si bayağı iyiymiş.
One day, we will bloom again in the barren land.
Onu beğendim. Ekstradan güzel bir hasara da sahip. Şimdi şu pasifi bir ah be. Pasifi birleştirip önüne doğru vuracaktım.
Manners? There's no place for manners in battle.
Arkaya doğru vuruyor benimki. Hafiften bir PC'den otomatik seçemediğim için, mouse'u da ekranda bıraktığım için klavyeden oynadım şu an.
One day, the flowers
Ondan olsa gerek. Aa, burada birileri var. Şimdi şunlara bir vurmayayım. Biraz canım gitsin bakayım.
to the ones who live on the edge,
Gerçi bizimki kesti bunları. Benim biraz can azaltmam lazım.
beginning.
Dur şuradan biraz can azaltayım ben. Şu Lord'dan.
Kings of the Moniyan Empire know nothing of honesty.
Şimdi abi şuraya bir saldırı gerçekleştireceğim.
To the ones who live on the edge, every dawn is a new beginning.
Yani can çalması ortalama diyebilirim. Yani iki can çalma olmasına rağmen minyonlardan iyi can çalıyor. Fakat kahramanlardan o kadar can çalamadı.
Gathers.
Tankları kesmekte de hafiften bir zorlanıyor. Bir build değişikliği yapılabilir kahramana ama bu iki item normal. Yani bitmeyen savaşla kanıksamış balta bence yerinde olmuş aslında kahramana.
Gathers as the last day.
Çünkü hem skill'den çok fazla vuruyor. Hem de şeyden, orada bu arada Moskov'un yeteneğini yedi zaten.
Hunter or a
Of. Ormanlara hasarı çok yüksek. Son build ölümsüzlük ve avcı darbesi çıkılmış. Belki kritik olarak kahramanı bir kritik dediğim saldırı hızı kritiği değil de vahşi savaşçının öfkesi olabilirmiş.
To the ones who live on the edge, every dawn is a new
Ama ölümsüzlükte oyuna neden verdiğini anlıyorum. Çünkü kahramanın dayanıklılığı bayağı bir düşük.
manners. For men.
Muhtemelen bu yüzden verdi oyun. Ama minyonlara hasarı falan direkt anlık burst damage'i çok fazla.
Kings of the Moniyan Empire know nothing.
Böyle gördüğünüz gibi. Hemen şuradan bir Lord alacağım bakalım.
The darkness gathers.
Lord da şu 3 skill kombosuyla neler yapabilecek. Evet, ekstradan şeyde can çalıyor ya. Bayağı da iyi hasarı var.
There's no place for man.
Ne kadar vuruyor bu? 1600 vuruyor. Yani aslında dediğim gibi oyunun kritiğe bu kahramana gerek yok. Bu kahramanın kritiği hiçbir ihtiyacı yok. Anlaşıldığı üzere. Yani zaten anlık hasarı çok fazla vuruyor. Yani buna kritik çıkırsa ne olur?
One day, the flowers will bloom Bloom again in the barren land.
Of. Kritikte bayağı vurdu yani. Şimdi öyle dememek lazım ama kahraman zayıf olduğu için. Ha baksanıza 1300 1300 bayağı iyiymiş ya. Ben çok beğendim açıkçası. 10 üzerinden 9'u hak ediyor kahraman.
The darkness gathers as the light of day fades.
Düşünsenize adamın redine bu şekilde dalıyorsun, mavisine. Bayağı bir hasar çıkacak bu kahramandan arkadaşlar. Anlaşıldığı üzere. Bakın şöyle pasifi biriktiriyorsunuz. Vuruyorsunuz. Biriktirip vuruyorsunuz ama ya bunu bir saldırıda böyle ayarlamanız gerekiyor. Ben mouse'ta bastığım zaman böyle oluyor. Yani ne tarafa bakarsa oraya vuruyor. Yani bakın.
The flowers will bloom again in the barren land.
Şimdi gördüğünüz gibi buna baktım. Yani bakın Tigre'yle vuruyorum aynı şekil. Kardeş niye ultiyi basıyorsun ki ya?
Kings of the Maya nothing of.
Yakışıyor mu sana mübarek? Yani bu şekilde bir kahramanımız var. Nereye gösterirseniz oraya gidiyor pasifi. Ani hasarını gördünüz, bayağı anlık bir hasarı var. Sıçraması da CC var arkadaşlar. Yani dodge'lama niyetine kullanabilirsiniz. Ultisi de bir hat üzerine vuruyor ve hat üzerindeki kahramanlara içerisindeyken ekstra kesiyor. Şu an ben final level'e getirdiğim için, 15 level'e getirdiğim için burada en yüksek değerleri görüyorsunuz. Tabi build okey diyelim. Evet. Burada görüyorsunuz 120 artı 324 bir serilikle vurmaya devam ediyor. İkinci skill'de dediğim gibi yine CC var. Görüyorsunuz burada. Ekstradan bir hasarı var. 450 artı 405. Ekstradan da %40 yavaşlatıyor. İlk yeteneği zaten deli dehşet vuruyor. Kahramanımızı ben çok beğendim arkadaşlar. Sizler de yoruma yazabilirsiniz kahramanı. Yorumlayabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.